Ya bir yere saklanalım. Çok açıktayız şu an. Hadi.
Doğru söylüyorsun Katerina, şu anda bir yere saklanmamız daha mantıklı. Koko kucağımdayken belli bir yere kadar koşabilir. Nerede saklanabilir? Şu an hala hapishaneye çok yakınız Katerina. Şu anda hala hapishaneye çok yakınız. Her an birileri gelebilir dostlarım ve savaşamayabiliriz şu anda. Çünkü kaynağımız tükeniyor. Katerina'nın zırhı yok, benim de zırhım yok. Bir dakika, orada kule gibi bir şey var.
Şu karşıdaki gibi mi?
İleriye bak. Evet, bir dakika, belki orada bir şey buluruz. Oraya bir gidelim. Bir yerde biraz saklanıp dostlarım vakit geçirmemiz lazım. Bak burada kumdan bir kale var Katerina. O ne lan öyle Katerina, şuradaki ne o öyle o?
Bi- bilmiyorum nasıl bir şey o ya? E, e, bir şey var.
Tamam boş ver boş ver. Her an antik, her an antik askerler gelebilir dostlarım. Antik askerler gelebilir ve bize saldırabilir. Şu anda savunmasızız. Bir dakika Koko, iyi misin?
İyiyim patron. Sadece kafam zonkluyor.
Kafan o kadar zonklar, bir şey olmaz, dur. Seni şuraya bir bırakacağım Koko. Tamam bıraktım bıraktım. Koko şunu al, şunları al. Şunları iyice ye, tamam mı? Güzelce onları ye. Koko onları ye, kendine gel. Bu kumdan kale acaba boş mudur? Ben bir bakayım, bekleyin siz, tamam mı?
Bilmiyorum. Sonra ama Koko'nun kafasını bir bezle falan saralım baksana.
Sarmamız lazım, doğru. Koko altın elma ye, ayağa kalk. Ayağa kalkamıyor musun?
Canım acıyor patron. İyiyim şurada, belki düzelirim. Kalkayım mı?
Kalk kalk, ayağa kalk oğlum. Sen güçlü bir adamsın, ayağa kalkabilirsin. Acıyor mu canın?
Birazcık acıyor patron. Ama bunlar da geçecek.
Tamam Katerina. Kılıcın falan var değil mi senin?
Var var.
Tamam al bunları sen de. Tamam burada bekleyin, ben bir kulenin içi temizim değil mi bakacağım. En kötü bu kuleye saklanırız dostlarım. Bu kulede bir sabaha kadar bekleyelim. Ondan sonra direkt kaçarız. İçeride biri var mı? Kule şu anda galiba boş dostlarım. Herhalde yani dolu olsa bir ses mes çıkar diye düşünüyorum yani. Bu kulede bir, biraz bekleyelim. Yok lan, yukarıda bloklar falan var. Bu ne lan böyle? O kim? Oo bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Se merhaba.
Selam evladım. Burada ne arıyorsun?
Yok yok ben bir şey aramıyorum. Ee, ben bir şey aramıyorum. Siz kusura bakmayın, ben size şey yaptım, rahatsız ettim. Kusura bakmayın, kulenize giriş yaptım. Çok özür dilerim. Ee, ben en iyisi çıkayım. Çok pardon efendim. Çok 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 pardon efendim. Çok pardon. Yani ben yanlışlıkla girdim. Oğlum niye geliyorsunuz Koko?
Patron bu kim? Aksakal dede mi kim bu?
Oğlum öyle demesene.
Senin suratına ne oldu evladım?
Biraz dayak yedim dede. Beni dövdüler, o yüzden suratım böyle oldu.
Ee, biz en iyisi sizi rahatsız etmeyelim. Değil mi Katerina? Biz gidelim. Biz en iyisi gidelim Katerina.
Gidelim hadi biz çıkalım.
Hadi Koko gel gidelim.
Hayır, öyle bir yere gitmek yok yavrum. Çocuğun kafasına baksana. Sana bir şifa lazım.
Şifa mı lazım? Ee, nasıl bir şifa tam olarak? Hacı amca ben e, biz yanlışlıkla geldik buraya. Biz kusura bakma, biz çıkalım istersen, seni de rahatsız etmeyelim.
Yok yok patron. Bana şifa yapacak. Bak asasını kaldırdı.
Ne oluyor lan? Asasını kaldırdı harbiden.
Uganda, Muganda, Sukanka, Lukanka.
So kanka mı, ne diyorsun? Koko düzeldin.
Ey patron düzeldim. Canım acımıyor artık, bak Katayna.
Harbiden lan suratında kan bile kalmadı. Dere sen büyücü müsün?
Evet yavrum, buraları hep ben
Koruyorsunuz. Anladık. Çok teşekkür ederiz bu arada.
Yani neyden koruyorsunuz ki? Amacınız ne tam olarak?
Evet güzel. Ben de merak ettim yani. Amca şey, buraları niye koruyorsunuz?
Ben buraya yüz sene önce geldim evladım. Sonra buraya insanlar gelmeye başladı. Ve burayı berbat ettiler. Onlardan koruyorum.
Bir dakika, siz Özgürlük Vadisi'ni mi koruyorsunuz?
Yok, ben kendi vadimi koruyorum. O Özgürlükler Vadisi burayı berbat etti. Kulemin yanına hapishane yaptılar. Bütün it, kopuk buraya geldi.
Anladım. Doğru söylüyorsunuz amca, biz biz iyi insanlarız ama biz de o hapishaneden, yani orada gördük o hapishaneyi ge- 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 gelirken şey yani çok kötü insanlar var orada. Ama biz iyi insanlarız. Bir de benim üzerimdeki bu üniformaya bakmayın. Ben o polislerden değilim yani. O yanlışlıkla üzerimde üniforma kalmış. Değil mi Koko?
Evet evet biz cosplay yapıyoruz dede. Böyle kıyafetler giyiyoruz. Ee, buraya eğlence yapmaya gelmiştik değil mi Katerina?
Evet evet bizim hiç onlarla alakamız yok yani.
Evet biz yani burada öyle geçiyorduk. Teşekkür ederiz dede bu arada. Biz istiyorsan sana rahatsızlık vermeyelim, gidelim.
Hayır evladım, benimle aşağıya gelin. Yürüyün.
Tamam dedemizi dinleyelim. Koko aşağı inin. Katena aşağı inin ya da yürüyün. Biz aşağı inelim dede, seni dinleyelim biz. Yürüyün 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 yürüyün. Aşağı inin aşağı inin aşağı inin. Çok şey yapmayın, adamı zorlamayın, adam büyücü. Bizi vallahi fareye çevirir. İndik dede aşağıya, buradayız.
Merak etmeyin çocuklar. Ben size zarar vermem. Biliyorum. Siz o hapishaneden kaçtınız.
İyi. Nereden bildiniz ya? Yani biz evet o hapishaneden kaçtık. Yani arkadaşlarımla ben tutuklanmıştık. Ben sonra polis kılığına girdim, arkadaşlarımı kurtardım ve o hapishaneden kaçtık. Ama biz suçsuz yere o hapishaneye düşmüştük. Bir şey yoktu yani.
Hayır evlat, gözlerindeki parıltıdan anlıyorum. Sen hırsızlık yapmışsın.
Oha, onu nereden bildiniz ya? Doğru söylüyor dostlarım, ben bundan bir iki bölüm önce e, hayaletken bir tane dükkan soymuştum. Ama amca ben o dükkanı isteyerek soymadım. Yani bana bir görev geldi ve o görevi yapmak için o dükkanı soydum.
Biliyorum evlat. Bir de şunu söylemek zorundayım. on sekiz tane gardiyan buraya geliyor.
Ne? Gardiyanlar buraya mı geliyor? Dayı bak dede bize yalan söyleyip durma. Bir dakika dostlarım, gardiyanlar buraya geliyormuş. Bir dakika. Bu, bu dede her şeyi biliyor dostlarım, büyücü dede. Ner Harbiden geliyorlar. Harbiden geliyorlar lan. Dostlarım geliyorlar. Harbiden geliyorlar Katerina. Gerçekten geliyorlar. Doğru söylüyor. Dede senin kıyafetine ne oldu?
Sakin olun. Şimdi sizi bulamayacakları bir yere götüreceğim.
Nereye gideceğiz dede, ne diyorsun sen? Nereye göndereceksin bizi?
Harbiden dede bizi nereye göndereceksin? Adamlar gelebilir her an.
Merak etmeyin. Güvenli bir yer.
Ya bak dede böyle hareketler yapma istersen. Bizi bir yere gönderme, biz kendimiz kaçarız değil mi? Arkadaşlar kaç kaçmaz mıyız? Kaçarız. Dede dur. Ne yapıyorsun? Dede dur. Ne oluyor lan? Ekran bulanıklaşıyor. Ne oluyor? Lan!
Nereye geldik?
Nereye ışınladı bizi ya?
Lan burası çöl. Katerina düz dünyaya geldik. Ne yaptı bu büyücü? Şey, aptal büyücü ya.
Patron nereye geldik biz? Burada sıcaktan yanarız.
Oğlum Allah belasını versin o büyücünün. Gerçekten dostlarım niye böyle bir şey yaptı ya? Neden böyle bir şey yaptı, bizi kurtarmak için buraya gönderdi. Şuraya bak. İleride deve kuşu falan var. Ne yapacağız lan şimdi?
Böyle kalırsak yanarız ama burada.
E Katerina ben, ben, ben mi getirdim? Nasıl çıkacağız buradan biz? Çöle geldik, hem de dümdüz bir yer burası galiba, full çöl. Belki burada birileri yaşıyordur. Buradan çıkmanın yolunu falan bil biliyorlardır da biz. Ya zaten Özgürlükler Vadisi'nden kaçmaya çalışıyorduk. Daha kötü bir yere geldik dostlarım. Daha beter bir yere geldik.
Patron burada su bulamazsak ne yapacağız? Su bulamazsak ölürüz burada, çok sıcak burası çok.
Onu ben de biliyorum Koko, farkındayım. Onu ben de biliyorum. Aa bak ileride bir köy var. Gelin bir köye gidelim isterseniz. Lan ileride kaplanlar da var, Allah'ım delireceğim. Tamam sakin oluyorsunuz. Daha önce çok daha kötü yerlerde bulunduk. Bir gidelim bakalım, belki köyde yaşayan birileri vardır. Koko buraya gel.
Geliyorum patron, susamaya başladım bile.
Daha dur oğlum, yeni geldin, ne susamaya başladın, dur. Şu köye bir gidelim arkadaşlar, gelin. Belki köyde dostlarım birileri vardır, onlara sorarız. Yani burada nasıl çıkıyoruz, biz nereye geldik falan diye. Şu anda çünkü resmen dümdüz bir çöl dünyasına ışınladı bizi o şerefsiz büyücü amca. Yani başta bir yardım etti falan, teşekkür ederiz eyvallah ama yani bizi niye ışınlıyor bilmiyorum. Biz o antik iskeletleri döverdik, öldürdük zaten. Niye ışınladı bizi bilmiyorum ya. Hay delireceğim şimdi. Koşun koşun koşun, kaldırın popolarınızı, koşun.
Ya şuradaki şeyler bize saldırmaz değil mi? Kaplan falan.
Bilmiyorum. Her an bir şey olabilir. O yüzden her tarafı çok dikkatli bakıyorsunuz. Şuraya baksanıza. Bu çöl dünyasında su bile kalmamış. Tarlalar şey full. Toprak.
Patron ne yiyeceğiz, ne içeceğiz burada? Burada biz hayatta kalamayız. Bizim popülasyonumuz burada hayatta kalmaya ee, şey değil, elverişli değil patron.
Kesinlikle sana bu konuda katılıyorum Koko da. Bir dakika bekleyin. Etrafı gezin arkadaşlar. Şöyle yapalım hatta. Herkes bir yere ayrılsın. Katerina sen köyün şu tarafına bak, tamam mı? Dikkatli ol. Koko sen köyün çapraz tarafına doğru bak.
Tamam.
Ben de buraya bakacağım. Hadi arkadaşlar. Köyü dikkatli bir şekilde arıyorsunuz. Belki bir köylü... Lan bu ne? Katerina şuraya bakın.
Ne buldun?
Burada ölü bir köylü var. Kıpkırmızı.
Yanmış patron, bu yanmış. Sıcaktan yanmış.
Sıcaktan mı yanmış lan, dışarı çıkma, kafan yanar senin. Evin içinde kal Koko. Doğru söylüyor Katerina Koko. Şuraya baksana. Köylü sıcaktan yanmış. Kafası kıpkırmızı.
Diğerleri de böyle ya.
Başka yerlerde köy...
Patron buraya bakın.
Ne oldu orada, ne var? Aynı köylüden burada da var Katerina. Bunlar sıcaktan yanmışlar dostlarım. Burada hayatta kalmak çok zor. Sıcaktan yanmışlar resmen, şuraya bak. Koko özellikle sen dikkat etmen lazım. Kafanda bir tane tel saç yok. Kafan direktman böyle kıpkırmızı olur. Keloğlan'ı izledin mi hiç?
İzledim patron. Hatta bir bölümde Keloğlan'ın kafası yanıyordu. Annesi yoğurt sürüyordu.
Evet doğru, o bölüm. Ama yoğurt yok burada bizde. En azından Keloğlan'ın annesinde yoğurt vardı ama bizde yok. O yüzden daha dikkatli olmalıyız. Bende şapka gibi bir şey var mı? Yok. Kendine şapka gibi bir şey bul Koko. Kendine şapka gibi bir şey bul.
Tamam patron.
Hadi hadi aramaya devam edin. Etrafı araştırın, etrafı araştırın, etrafı araştırın.
Bir bu eksikti ya. Bir bu eksikti. Hale bak ya. Kimse de yok değil mi? Yo burada Daha yok. Bazı evlerin, Aa, bak mesela bu evin duvarı yok. Şu evin kapısı yok. İçeride insanlar var değil mi? Ha, evet. Bu da kızarmış değil mi? Evet. Kıpkırmızı ya. Gerçekten nasıl yakıyor bu güneş? Hep bir, bir dakika, bu ne? Bir şey var burada ama tam da üstüne yatmış. Bizi ilgilendiren bir şey midir acaba? Bakayım bakayım, ben bunu bir kaldırabileyim. Kaldırabilir miyim ya? Çok ağır da gözüküyor da hallederim. Hallederim, tamam. O gözüktüğü kadar da ağırmış ya. Of tamam, şöyle koyayım seni bir. Tamam koydum, tamam.
Şu anda evlerde bir şey aramaya çalışıyorum.
Bora Koko! Bora Koko!
Ne oldu Katerina, neredesin? Ne oldu? Bir şey mi buldun?
Ne taraftasınız?
Buradayım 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 buradayım. Bu sana ne olmuş lan? Kafan kızarmış.
Ne? Patron başıma güneş geçiyor, kesin başıma güneş geçiyor.
Allah seni kahretmesin Koko, kafan kızar.
Fena olmuşsun Koko.
Katerina senin de kafan kızarıyor.
Be benim de mi? De seninki de öyle.
Benimki de böyle. Allah kahretsin. Kafamıza güneş geçiyor arkadaşlar. Şu anda kafamıza güneş geçiyor. Daha dikkatli olmalıyız. Dışarıda çok gezmemeliyiz. Elindeki ne Katerina? Harita değil mi o?
Ya evet, şu evin içinde buldum. Bir işte köylü onun üstüne yatıyordu, baksana.
Ver bakayım. Bir dakika, nerenin haritası bu? Bir dakika, burası başka bir yer. Arkadaşlar burası başka bir yer. Şu an bu köyün içinde farklı bir noktanın haritasını bulduk dostlarım. Burası nasıl nasıl bir yapılan böyle?
Patron oraya gidelim, belki orada su vardır, kafamızı suya sokarız.
Evet, burada su yok. Bence de buraya gidelim arkadaşlar. Yani böyle bir harita bulduysak dostlarım, terk edilmiş ve bir sürü yanan, yan, yanmış şekilde ölen köylülerin olduğu bir köyde. Böyle bir harita bulduysak belki bu gideceğimiz yerde yaşam olabilir arkadaşlar. Şimdi nereden gideceğiz ama o önemli. Çapraz mı gitsek acaba? Bence bir çapraz gidelim. Bizi nereye doğru götürdüğüne bakarız. Arkadaşlar gelin. Koko çık oradan. Hadi. Biraz kafamız yanacak ama belki oraya vardığımızda buzlar buluruz. Su buluruz. Kafamıza buzları koyarız. Jos diye sesler çıkar. Düşünsene Koko.
Evet patron bence de öyle. Şu anda vücut ısım çok yükseldi. Hızlıca gidelim.
Hadi yürü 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 gidiyoruz. Yürüyün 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 yürüyün. Herhalde dostlarım buradan falan gideceğiz yani, bilmiyorum tam olarak ama bir dümdüz ilerleyelim bakalım bizi nereye doğru çıkaracak. Buradan çapraz olarak e, gideceğim bakın. Şu anda sol üstte gösteriyor bize haritada. O sağa doğru giderse sola doğru gideceğiz. Sola doğru giderse sağa doğru gideceğiz. Yani o şekilde bulabiliriz diye düşünüyorum. Aman inşallah acıkmayız da ya. Çok bayağı yol uzun da olabilir, kısa da olabilir, bunu bilmiyoruz. Şu anda haritanın dışındayız. Haritanın içine girdiğimiz zaman biraz daha rahatlayacağız dostlarım bence. Öleceğim ya. Vallahi öleceğim. Kafam iyice yanıyor şu anda.
Benim de patron.
Karşıda su kuyusu var. Karşıda su kuyusu var Katerina. Koşun koşun gelin, su kuyusu buldum. Su kuyusu buldum, su kuyusu buldum. on beş dakikadır yürüyoruz dostlarım. Haritada hiçbir yere varamadık. Hala da aynı yerdeyiz. Umarım bu su kuyusunun işi olur. Karakterlerimiz bile yavaşladı şu anda. Bakın bir şeyler oldu karakterlerimize.
Boş.
Harbiden boş. Ya bu sıcakta ne kalır Katerina? Su mu kalır? Su buharlaşır gider yani. Bulut olur.
Patron belki bu kumların arasında su parçacıkları kalmıştır. Kazsak mı?
Oğlum enerjini boşa harcama Koko, yapma dur. Enerjini boşa harcıyorsun oğlum, enerjini boşa harcıyorsun. Şu anda zor durumda olduğumuzu ben de farkındayım ama belki İlerlesek bir şey bulabiliriz. Gelin çıkalım buradan. Hadi biraz daha dayanmamız lazım. Suratlarımız iyice kızardı dostlarım. Bu sıcak bizi iyice vurdu ama pes etmek yok arkadaşlar. Pes, et, pes etmek yok. Biz pes etmeyiz. Yürümeye devam, yürümeye devam. Yani haritada da on beş dakikada yürümemize rağmen hiçbir noktaya varamadık. Bakın sol üstte bakarsanız karakterim hala aynı yerde. Yani ne kadar lanet olası bir şeymiş ya. Koko hiç gelemiyor Katerina. Koko çok yoruldu. Kucağımıza mı alsak acaba? Kafasına bak, kıpkırmızı oldu çocuğun. Alalım mı?
O daha fazla etkilendi ya.
Evet dostlarım, Koko'nun kafada hiç saç olmadığı için daha fazla vurdu herhalde güneş alnına. Ama gerçekten çok zorlanıyoruz şu an yani.
Yakın mı sence peki haritadaki?
Bilmiyorum. Hiçbir şey değişmiyor Katerina. Hiçbir şey değişmiyor. Yani herhalde bu dünyanın sonunda bir yerde kafayı yiyeceğim yani. Gidiyorum gidiyorum hiçbir şey değişmiyor dostlarım. Gidiyorum gidiyorum hiçbir şey değişmiyor. Bir yer buldum. Buldum. Gelin. Koko koş, bir şey buldum. Ne lan bu böyle? Benzinlik mi bu? Burası mı? Bir dakika. Evet bulduk. Vallahi bulduk dostlarım.
Benzinliğe benziyor ama ne alaka burada ya?
Ne bileyim, burada benzinlik harbiden ne alaka lan? Baksanıza burada çiçekler de daha taze. Bu sıcakta dostlarım bu çiçeklerin, çiçeklerin bu kadar böyle diri kalması imkansız. Burada birisi olabilir.
Patron burada benzin var. Benzin içelim mi patron? Benzin içelim mi?
Oğlum hayvan mısın? Ne benzin içeceğim? Çık oradan. Benzin de yok harca bak, yüzde sıfır diyor. Benzin falan kalmamış. Benzin içilir mi oğlum? Hasta mısın sen? Tamam Koko. Birazcık şu şeyin altında dur da kafana şey güneş geçmesin. Tamam burada dur. Katerina sen de şu içeriye doğru gel. İçeride araba var. Allah belanı versin, içeride araba var. Kapıları kırılmış. Katerina belki bu arabayla gidebiliriz buradan. Belki bu araba çalışır.
Deneyelim. Evet evet mantıklı.
Durun deneyeceğim.
Patron arabanın içinde radyatör suyu var mıdır? Oradaki suyu mu içsem?
Oğlum bir dur, bir arabayı çalıştıralım. Belki arabayı çalıştırırsak olur yani bir şeyler. Bekle. Bir dakika, bunu nasıl biniyorum bu arabaya? Sağ tıklasam. Aa bindim, tamam bindim. Katerina dua et, çalışacak mı çalışmayacak mı bilmiyoruz arkadaşlar. Umarım çalışır. Umarım çalışır. Çalış. Yeterli benzin yok diyor. Arabada benzin yok arkadaşlar. Arabada benzin yok. Benzin bulsak çalışacak ama. Arabada benzin yok.
Tamam benzinlikteyiz zaten.
Çalışmıyor.
Bakalım dışarı belki vardır.
Depoların içine bakın. Katerina bak, gel şuraya bakalım. Bunların hepsi ama yüzde sıfır dostlarım. Bunlarda benzin yok. Bakın benzin olsa burada da benzin gözükür. Bunlarda falan bir şey var mı? Yok. Bak şu fluid mixer'ların içine de bak Katerina, yanındaki beyaz blokların. Onların da içine bak. Belki onlarda benzin olabilir. Yok dostlarım, burada benzin nereden, çölün ortasında benzin nereden bulacağız ya?
Boş hepsi.
Gerçi benzin bulunacağı yer burası olur gerçi ama şu anda benzin bulamıyoruz yani. Hepsi yüzde sıfır Katerina bunların.
Boş hepsi.
Evet, hiçbir benzin yok.
Patron bir şey buldum. Bakın burada ne var?
Ne var lan orada? Oh! Katerina burada benzin bidonları var. Ayrıca variller de var. Onun içinde benzin var mı Koko?
Ee, yok patron. İçmeye çalışsam mı acaba?
Hayır sakın sakın benzin içilir mi? Yapma sakın. Orada gözükür içi boş mu dolu mu oldu.
Boş patron bu boş.
Tamam biz de bunlara bakalım Katerina, gel şunları elimize alalım. Katerina benimkinde de yok benzin. Seninkinde var mı?
Bende azıcık var ya. Biraz çok az ama var.
Harbi mi diyorsun? At bir bana bir. Varsa çok iyi. Çok az var Katerina. Bu benzinli araba çalışır mı bilmiyorum. Araba çalışsa bile iki kilometre gideriz durur yani. Neyse bir deneyelim, bekle al onu şimdi eline Katerina gel. Tam dostlarım Katerina en azından e, birazcık benzin bulabildi. Gel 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 gel. Hemen gir içeri, gir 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 gir. Katerina şuraya bir dene bakalım. Benzin deposu yok bu arabanın gerçi ama ben de bir içeri oturmaya çalışacağım. Bir doldur bakayım, doluyor mu şu an? Ha oluyor galiba.
Yani Bi- bilmiyorum.
Benzin bitiyor mu içindeki de şeyin fıçının?
Evet.
Ha tamam oluyor o zaman. Bitti mi?
Şu an bitti.
Tamam dur bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen çalışsın. Allah'ım lütfen çalışsın. Yine yeterli benzin yok diyor Katerina. Çalışmıyor bu araba. Yine yeterli benzin yok diyor. Bizim Bizim daha çok benzin bulmamız lazım dostlarım.
Çok azdı ama zaten.
Bu arabayı çalıştırabilmemiz için bizim daha çok benzin bulmamız lazım. Bir dakika, şurada bir sandık var. Burada ne var? Boş boş şeyler var, delireceğim, hiçbir şey yok. Neyse biraz etrafı mı incelesek acaba arkadaşlar? Biraz etrafa bakalım bence.
Patron ben çok kötü hissediyorum.
Tamam oğlum, kötü hissetme ya. Çözeceğiz bunu, bekleyin. Merak etmeyin. Bak orada variller falan vardı Katerina. Belki o varillerin içinde vardır bir şeyler. Gelin gelin gelin. Bir oraya bakalım dostlarım. Çok güneşe çıkmamaya çalışın. Bak şu bloğun altından yürüyün. Kafamız daha da kızarmasın. Şurada variller var dostlarım. Belki bu varillerin içerisinde benzin vardır diyeceğim ama yok, olmuyor. Belki sağa tıkladım bir şey olur diye düşünmüştüm ama. Ne oluyor?
O ses neydi?
Deve kuşundan mı geliyor? Ne oluyor lan? Sanki bu taraftan geliyor Katerina. Ne oluyor lan?
O ne?
İçeri geçin. Katerina içeri koşun. Arabanın olduğu yere koşun.
Ya sen de gel.
Tamam geleceğim, bekleyin. Arabanın olduğu yere koşun. Arabanın olduğu yere koşun. Arabanın olduğu yere koşun. Koş arabanın içi, içeri koş. Bu ne lan? Dostlarım bu ne? Bir şey olmuyor. Ne oluyor lan? Bunlar ne oğlum? Geliyorlar. Geliyorlar. Oğlum bir kum adamımız eksikti. Nasıl böyle bir şey olabilir? Dostlarım kafayı yiyeceğim. Geliyorlar. İki tanesi geliyordur. iki tanesi geliyor. Kılıçla vursam, kılıçla vursam. Bu ok da çok garip dostlarım. Bak vurabiliyorum böyle direkt. Fazla fazla ok atabiliyorum. Gel. Gel gel gel. Gel ağzına vurdum gel. Gel. Gel gel. Gel. Ne oldu lan? Kuma battım. Kuma battım. Hareket edemiyorum. Kuma battım. Geliyorlar. Gelme. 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 Gelmeyin. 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 Aa, ka- kafam.
Koko bir şey yapmam lazım benim. Buraya yardım edeceğim. Sen burada bekle.
Katerina gitme.
Hey, buraya bakın. Bu tarafa gelin. Gelin evet. Evet devam edin. Hadi. Gelin daha. Hayır bırakmıyorlar da peşimi, hızlı da koşamıyorum. <laughs> Oh, geliyorlar geliyorlar. Hayır, hayır bir de çok hızlı geliyorlar. Tam buradan kurtardım en azından onları. Bu iyi bu güzel ama... Bir, bir dakika. Ne oldu öyle ya? Kayboldular. E, kayboldular. Az önce de kumdan çıkmışlardı. Her yerden çıkabilirler mi yani? Hayır. Hayır. Ee, bir dakika. Ha var tamam. Var. Güzel. Güzel. Böyle herhalde kurtulmuş olurum onlardan değil mi? Çünkü bir dakika ben neden hasar alıyorum? Buraya da çıkamazlar ki, bu başka bir şey. Vücut ısısı kritik seviyede mi? Yanacağım. Yanacağım. Gerçekten <laughs> yanacağım. Ne yapacağım ben şimdi? Çok ortada kaldım. <laughs>
Koko! Görüyorum seni, beni duyabiliyor musun? Koko gel kurtar beni buradan Koko! Lan oradan ne bakıyorsun oğlum? Dostlarım şu anda kuma saplandım. Adam bana balyoz gibi kum adam bana bir vurdu, kumun içine saplandım. Şu an çıkamıyorum. Kurtar beni Koko, buraya gel. Koko buradayım. Görüyor musun beni? Gel buraya kurtul. Beni kurtarman lazım.
Geliyorum patron.
Başım acıyor.
Gel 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 gel. Bak beni çekeceksin tamam mı Koko buradan? Beni çekmen lazım. Beni buradan acil çekmen lazım. Gel hemen çek, tekrardan oraya dönelim. Katerina şu anda bir yere git dostlarım. Katerina dikkatini dağıttı kum adamların. Çek beni, çek. Çek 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 çek.
Geldim patron. Dur çıkartacağım seni.
Hadi Koko çek beni. Çek hadi.
Çekiyorum patron. İyi, çok zor.
Ah, çektin lan Koko. Aferin sana. Adamsın.
Çok yoruldum patron.
Geçecek Koko, merak etme. Geçecek. Sağ ol lan Koko. Adamsın.
Patron ben içeride bir şey gördüm. Bakmamız lazım içeriye.
Dur oğlum dur, önce Katerina'yı bulmamız lazım. Bekle, önce bir Katerina'yı bulalım sonra bakarız. Katerina en son. Orada orada bak, orada Koko gel. Orada. Tam yürü, Katerina'yı kurtarmamız lazım. Koko koş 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 koş. Katerina iyi misin? Kum adamlar nereye gitti? Gel Koko.
Basmayın. Kuma basmayın sakın.
Kuma basmayalım mı? Allah! Koko hasar oluyorum. Koko ne oluyor? Vücut ısısı kritik seviyede mi? Koko buraya gel, buraya gel, buraya gel. Katerina gel. Kuma niye basmayalım? Ne oldu?
Adam kumun içine girdi az önce.
Koko bunu al. Tahtayı al Koko. Yukarıya çık gel. Gel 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 gel. Gelin buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin. Koko yukarıya doğru gel. Yanımdan yukarıya doğru çık. Gelin buraya. Gelin buraya, gelin buraya, gelin buraya, gelin buraya. Katerina sende blok yok mu? Al bunları.
Yok. Aşağı attın.
Allah! Kum adamlar çıktı, yükselin. Katerina buraya gel. Yüksel.
Bu kadar bitti.
Katerina. Tamam yukarı çık. Burada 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 yukarı çık. Yükselin, kum adamlar geldi. Yüksel yüksel yüksel. Allah Katerina seni unuttum. Gel buraya Katerina, buraya gel. Yana zıpla. Buradan gel gel gel. Allah kahretmesin Katerina gel. Buradan bu bloğa zıpla.
Tamam tamam.
Tamam kum adamlardan bu şekilde kurtulabiliriz.
Patron ben çok korkuyorum, ne yapacağız?
Dur oğlum dur. Lan kum adamlar defolup gidin, istemiyorsunuz burada ya. Defolup gidin, istemiyoruz sizi. Defolup gidin. Niye sürekli bizi rahatsız ediyorsunuz? Koko! Koko kaç! Koko kaç! Koko yukarıya çık. Koko yukarıya çık. Yukarıya çık.
Ölüyordum patron, ne yapıyorsun?
Yanlışlıkla yaptım, özür dilerim, yanlışlıkla yaptım. Durun durun, buradan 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 buradan. Gelin benzinliğe dönmemiz lazım. Kum, kumun olduğu yerlerde çıkıyorlar dostlarım. Kumun olduğu yerlerde çıkıyorlar. Allah sizin cezanızı versin. Katerina! Kaç! Yok oluyorlar, tamam yok oluyorlar. Gidin tamam gidin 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 gidin. Git lan git git. Tamam gittiler gittiler. Arkadaşlar koş, üç deyince koş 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 benzinliğe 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 benzinliğe. Yine hasar alıyorum, yine hasar alıyorum. Yine vücut ısısı kritik seviyede diyor. Kuma bastığımızda bunu veriyor. Bunu kuma bastığımızda veriyor dostlarım. Kuma basmamamız lazım. Bak tamam tamam gel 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 gel. Vallahi çok korktum.
Patron artık dilim damağıma yapıştı patron.
Tamam oğlum dur dur, sakin ol.
Patron içeride bir şey var, görmeniz lazım.
Ne var içeride, ne var?
Gelin benimle.
İçeride bir şey bulmuş galiba Katerina, gel. Kafayı yiyeceğim ya. Şu arabayı da çalıştıramadık. Gidemiyoruz da. Çöl ortasında mahsur kaldık aptal ve büyücü amca yüzünden ya. Ne buldun burada Koko?
İleride bir şey var patron.
Ne var ileride? Bir dakika, bu sandıkların içi boş mu? Boş. Bir şey yok içinde. Portal sesi geliyor lan. Bu ne oğlum?
Bak patron, burada bir tane portal var. Belki bu portala girip buradan kurtulabiliriz.
Ya daha kötü bir yere gidersek? Öyle bir ihtimal de var. Ya daha kötü bir yere gidersek?
Burada durursak yanacağız ama baksana.
Doğru ya. İyice Koko kıpkırmızı oldu. Keşke böyle karlı bir yere gitsek dostlarım. Daha iyi olur ama yani bilmiyorum gençler. Girmeli miyiz?
Bence girelim patron. Kıpkırmızı olduk. Daha kötü olamaz.
Her şeyin her zaman daha kötüsü olabilir. Bu bir risk arkadaşlar. Girmeli miyiz yoksa girmemeliyiz? Siz olsanız ne yapardınız dostlarım? Videoya like attıktan sonra ve kanalımıza abone olduktan sonra yorumlara belirtmeyi unutmayın. O zaman tamam arkadaşlar. bir giriyorum demek. iki girmeyelim risk demek, tamam mı? üç iki bir diyeceğim. Herkes bir şey söyleyecek. üç iki bir bir.
Patron girelim işte, beynim çalışmıyor. Ne diyorsun ya?
Tamam o zaman ben sorumluluğu almıyorum arkadaşlar. Girin. Tamam önce ben gireyim, bekleyin. Önce ben gireyim. Bir sıkıntı yoksa siz de gelirsiniz. Giriyorum. Giriyorum. Girdim. Nereye geldik? Bak bak gördünüz mü, ben size dedim girmeyelim diye demedim mi, ben size söyledim. Girmeyelim dedim. Nereye geldik lan? Yine çöl gibi bir yerdeyiz. Bu ne?
Patron başım dönüyor.
Benim de başım dönüyor Koko, dur. Bir dakika, burada bir kapı gibi bir şey var arkadaşlar galiba. Bu kapıyı... Lan blok da kıramıyoruz burada, Allah kahretsin. Nereye getirdin? Tapınağa geldik dostlarım. Lanet olsun. Bu büyücü de bizi hangi evrene, hangi tarih şeyine getirdi ya. Yürüyün gençler. Biliyorum yürümekte zorlanıyorsunuz. Artık karakterlerimiz iyice yavaşladı dostlarım ama. Bak yine hasar alıyorum, bak bak yine hasar alıyorum, yine hasar alıyorum. Bak vücut ısısı kritik seviyede diyor. Oğlum burası neresi lan böyle? Güneş şu anda var ya öyle bir vuruyor ki dostlarım, böyle bir şey yok yani. Koko gel Koko. Katana Koko çok yavaşladı. Acıkıyorum da ben. Allah kahretsin.
Çok kötü şu an, çok kötü her şey.
Katana. Al bunu. Koko buraya gel, sana altı elma vereceğim. Biliyorum çok zor, farkındayım ama gel, bitecek bu. Lan ekranımı Ekranım, ekranımın kenarları bulanıklaşıyor. Ekranımın kenarları bulanıklaşıyor. Koko onları ye.
Bende de öyle.
Galiba bu sefer G G olduk gençler. Bu sefer burada can vereceğiz dostlarım. Lütfen desteklerinizi esirgemeyi unutmayın. Şu anda desteğe ihtiyacımız var. Videoya like bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Harbi öleceğiz lan galiba. Ekranımın kenarları şey oldu. Bu, bulanıklaştı arkadaşlar. Oğlum biz nereye geldik böyle? Dedim ben size girmeyelim diye. En azından orada benzinin içinde beklerdik. Vücut ısımız düşerdi birazcık. Şu anda hareket bile edemiyoruz dostlarım. Bir tane daha altın elma yiyeceğim. Bir tane daha altın elma yiyeceğim. Aa orada bir kapı var. Gelin, kapı buldum. Hava karardı, ne oluyor lan? Aa, yine açılıyor. Şu anda bir şeyler oluyor Katerina, ben de anlamıyorum. Koko nerede? Koko! Gel Koko gel. Gel. Hadi oğlum hadi. Dayan birazcık. Ye altın elmanı hadi.
Dayanamıyorum patron. Ekranım şey oldu.
Benim de ekranım şey oldu. Şu anda benim de ekranımın kenarları bulanık. Şu anda siz de farkındasınızdır. İleride bir kapı var. Belki o kapı bizim kurtarıcımız olabilir. Biraz daha dayanmanız gerekecek. Şu anda nereye gittiğimizi bilmiyoruz dostlarım ama bir yere gidiyoruz işte. Bir şekilde belki de bu kapıdan sonra kurtulacağız. Umarım kurtuluruz. Hadi gelin gençler, az kaldı. Geldik bir yere, bir yere vardık. Belki de bu kapıdan geçince bu lanet çölden kurtulacağız. Sizce bu kapı nereye çıkıyor? Bir fikir olan var mı?
Hiç yok. Bulanıklık da artıyor. Ne yapacağız biz böyle?
Evet patron. Ben galiba devam edemeyeceğim.
Şu anda nerede olduğumuzu bilmiyoruz arkadaşlar. Devam etmek zorundayız.
Ben de hiç iyi değilim. Bu kadar benden. Yürüyemeyeceğim daha fazla.
Ben de yürüyemeyeceğim patron. Benden de bu kadar.
Olmaz arkadaşlar, olmaz. Tamam zor biliyorum ama bak. Lütfen hadi ilerleme. Ekranım daha da kötü oluyor şu an. Daha da kötü oluyor. Ne oluyor lan?
Patron ben hiç iyi değilim.
Koko. Koko bayıldı Katerina.
Çok sıcak. Çok... Hayır Bora. Ya.